Çocuklar, burayı sevdiniz mi?
Selçuklu Belediyesi çocukları sporla buluşturmaya devam ediyor. Üçüncü sınıflar yüzme öğreniyor projesi kapsamında öğrenciler Beyhekim ve Sancak yüzme havuzlarında yirmi antrenörden yüzme eğitimi alıyor.
Öğrenmeye başladınız mı?
Beyhekim yüzme havuzunda eğitim alan öğrencileri ziyaret eden Başkan Ahmet Pekyatırmacı, öğrencilere projenin önümüzdeki yıllarda da devam edeceğinin müjdesini verdi. Pekyatırmacı, çocuklarımızla ilgili her projede önceliğimiz var çünkü onlar bizim için çok değerli. Yine çocuklarımızın geleceğe daha güvenilir, daha sağlıklı hazırlanmaları adına önemli bir yere sahip olan yüzme sporu için iki bin on yedi yılından bu yana bir seferberlik başlatmıştık ve bu kapsamda binlerce çocuğumuz yüzme öğrendi. Geçtiğimiz yıl pandemi sebebiyle ara verdiğimiz projemiz bu yıl aynı heyecan ve yoğun ilgiyle yeniden başladı. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında iki bin öğrencimize kazandırdığımız yüzme kabiliyetini bu yılki eğitim öğretim yılında iki binin üzerine taşıyarak hedefimizi büyütmeyi planlıyoruz. Bu konuda antrenörlerimize ve çocuklarımıza başarılar diliyorum. Bizlere güvenerek çocuklarını teslim eden ailelerimize de ayrıca teşekkür ediyorum, dedi. Proje kapsamında yedi okuldan beş yüz üç öğrenci haftalık iki saat eğitim alarak sekiz haftada toplam on altı saat yüzme eğitimi görüyor.